Gençler selam. Faktöriyelin zor sorularından biriyle çalışacağız şimdi. Bu sorunun çözümüne geçme, geçmeden önce şunu bilmemiz lazım. Sondan kaç basamağı dokuzdur soruları aslında sondan kaç basamağı sıfırdır sorularıyla aynı çözüme sahiptir. Çünkü sondan kaç basamağı sıfırdır dediğimizde birkaç örnek verecek olursak on sayısının sondan bir basamağı, yüz sayısının sondan iki basamağı, bin sayısının sondan üç basamağı sıfır olacaktır. Bu sayılardan bir çıkartırsak burada bir adet dokuz elde ederiz. Burada doksan dokuzu yani iki adet dokuz elde ederiz. Burada dokuz yüz doksan dokuzu yani üç adet dokuz elde ederiz. O halde sondan kaç basamağı sıfırsa bu sayıdan bir çıkartıldığında sondan o kadar basamağı da ne olacaktır? dokuz olacaktır. Bu bilgiyi öğrendikten sonra şimdi ne yapmamız lazım? Şimdi de sondan kaç basamağın sıfır olduğunu bulmamız lazım. Sondan kaç basamağın sıfır olduğunu nasıl bulacağız? Hemen ondan bahsedelim. Aslında bunun pratiği şudur. A faktöriyel eşittir on üzeri x çarpı y. Yani sen y gibi bir sayıyla onun belirli bir kuvvetini çarparsan burada x kadar basamağımız sıfır olacaktır. Peki biz bu çözümleri nasıl yapıyorduk? on üzeri x ifadesini tabii ki de asal çarpanlarına ayırmamız lazım. iki üzeri x çarpı beş üzeri x çarpı y dedik. Daha sonra buradaki bize verilmiş olan sayıyı sürekli ikiye veya beşe bölmemiz gerekiyordu o x'i bulabilmek için. Peki biz burada ikiye mi böleceğiz, beşe mi böleceğiz? Bunu düşünmeliyiz. Bir faktöriyelin içerisinde arkadaşlar, herhangi bir faktöriyelin içerisinde siz de biraz burada düşünebilirsiniz. iki çarpanımı daha fazla olacaktır. beş çarpanım daha fazla olacaktır. Pratik bir örnek verelim. Misalen beş faktöriyeli ele alalım. beş çarpı dört çarpı üç çarpı iki çarpı bir. Gördüğünüz üzere beş faktöriyel içerisinde bir tane beş çarpanı var. Burada iki. Buralarda da ikiler var. üç tane de iki çarpanı var. Şimdi biz burada on elde etmek istesek beşten bir tane, ikiden üç tane var. Peki biz kaç tane on elde edebiliyoruz? bir, beş ve bir, ikiyi çarparak yalnızca bir tane on elde edebiliyoruz. O halde bizim elimizdeki sayıdan büyük olanı ne kadar fazla varsa o çarpan elde edilebilir. O yüzden biz burada arkadaşlar bize verilmiş olan şuradaki sayıyı sürekli beşe bölerek sondan kaç basamağının sıfır olduğunu buluyoruz. Kısa hatırlatmamızı yaptıktan sonra gelelim şimdi sorumuzun çözümüne. Peki bu soru neden önemli? Arkadaşlar bu soru neden önemli? Hemen bundan bahsedelim. Bu soru bir metodu olan bir soru. Bu metodu bulma bilmeden bu sorunun cevabını bulabilmek hayli zor. O halde biz bu metodu öğrenelim.
Orta üstü soru bankalarının çoğunda bu soruyla karşılaşacaksınız arkadaşlar. Hemen nasıl çözülüyor bu soru? Bununla ilgili yorumlarımızı yapmaya başlayalım. Arkadaşlar bu sorunun çözümü şu şekilde olacaktır. Bir sayısını nasıl yazabiliriz? iki eksi bir olarak yazabiliriz. iki eksi bir çarpı bir faktöriyel. Artı iki sayısını nasıl yazabiliriz? üç eksi bir çarpı iki faktöriyel artı vesaire vesaire. Ee, devam etmeden önce ne yapalım arkadaşlar? Biraz acele ettim, kusura bakmayın. üç çarpı üç faktöriyeli de ne yapmamız lazım buraya? Eklememiz lazım. Peki üç çarpı üç faktöriyel nasıl yazalım? dört eksi bir çarpı üç faktöriyel artı vesaire vesaire. otuz beş faktöriyele gelecek olursak, otuz beş çarpı otuz beş faktöriyele gelecek olursak otuz altı eksi bir çarpı otuz beş faktöriyeli yazmış oluruz. Bu yazımı yaptıktan sonra faktöriyelleri içeri dağıtırsak eğer iki çarpı bir faktöriyel eksi bir ile biri çarparsak, bir faktöriyel çarparsak bir faktöriyele ulaşacağız. iki faktöriyel içeri dağıtalım. üç çarpı iki faktöriyel. üç çarpı iki faktöriyel. Eksi bir ile iki faktöriyel çarparsak eksi iki faktöriyel olacaktır. üç faktöriyel içeri dağıtalım. dört çarpı üç faktöriyel eksi üç faktöriyel artı vesaire vesaire. otuz altıyı otuz beş faktöriyel içeri dağıtalım. otuz altı çarpı otuz beş faktöriyel eksi otuz beş faktöriyel gelecektir. Bu yazımı da yaptıktan sonra değerli arkadaşlarım, iki çarpı bir faktöriyel bildiğiniz üzere iki faktöriyel demek. Eksi bir faktöriyel. üç çarpı iki faktöriyel üç faktöriyel demek. Eksi iki faktöriyel. dört çarpı üç faktöriyel dört faktöriyel demek. Eksi üç faktöriyel vesaire vesaire. otuz altı çarpı otuz beş faktöriyel otuz altı faktöriyel demek. Eksi otuz beş faktöriyelimizi yazdık. Daha sonra sizin de gördüğünüz üzere iki faktöriyeller birbirlerini götürdüler. üç faktöriyeller birbirlerini götürdüler. Şuradaki dört faktöriyeller birbirlerini götürecekler. Dikkat ettiyseniz negatif olanlar eksi bir faktöriyel hariç birbirlerini götürüyorlar. Son durumda elimizde otuz altı faktöriyel eksi bir kalmış oldu. İşte biz arkadaşlar burada bu sayının sondan kaç basamağının dokuz olduğunu bulmak için otuz altıyı sürekli beşe böleceğiz. otuz altıyı sürekli beşe bölmeye başlayalım. Ne demek sürekli beşe bölmek? beşe böldüm. yedi defa var. yedi kere beş otuz beş. Kalanla ilgilenmiyoruz. Bir kez daha beşe bölünüyorsa bölmeye devam ediyorum.
beşe bölebiliyorum. Bir defa var. bir kere beş beş. Artık kalana bakmama yine gerek yok. Arkadaşlar bu bölme işlemini yaptığımızda bu bölümlerin toplamı bu sayının sondan kaç basamağının sıfır olacağını söyler. Yani bu otuz altı faktöriyel sayısının sondan, sondan sekiz basamağı sıfırmış. Sıfırmış. otuz altı faktöriyel sayısının sondan sekiz basamağı sıfırsa otuz altı faktöriyel eksi bir sayısının sondan sekiz basamağı da ne olmuş olacak? dokuz olmuş olacak. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.